Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Adobe Photoshop CS6'ya girmeyen, yani algılamayan dosya türlerini açmayı göstereceğim. Bu dediğim algılamama sebebi nasıl görelim. Bu dosyamız var. Burada Torbacı TV'nin Minecraft skin'i. Bu dosyayı atıyoruz buraya ve açmıyor. Diyor ki PNG dosyası format modülü bulunmadı falan diyor. Bunu nasıl yaparız onu göstereceğim. Ve online bir şekilde programsız biz dosyamızı bu sitenin açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz. Buradan internet üzerinden veya sabit sürücü üzerinden seçiyorsunuz. Biz bilgisayarımızdan seçeceğiz, yani sabit sürücü. Dosya ekleye tıklıyoruz. Buradan dosyanızı seçiyorsunuz. Benimki masa üstünde. Dosyamız da bu. Bunu açmıyor. PDF dosyası oluştura tıklıyoruz. Ve buraya bize yeni bir dosya atıyor. Zaten bir tane daha yapmışız. Bu dosyayı sürüklüyoruz. Ve tamam diyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Geliyor. Şimdi arasındaki farkı bakalım. Bu dosyamızı atıyoruz. PDF dosyasına olmayanı atıyoruz. PNG dosyasını bulamıyor, açamıyor bir şekilde. Sonra tam olarak ben de ne bilmiyorum. Burada siteden yaptığımızı atalım. Yanlışlıkla ben dikemi açtım, özür dilerim. Attık mesela boyutu bu köşeye belirledik. Nasıl bunu PNG yapacağım diyorsanız ben bunu PNG indirdim. PNG istiyorum. Buradan çoğalt dersiniz. Veya direkt böyle de okuyabilirsiniz. Nereden? Hemen bakıyoruz. Çoğalt. Böyle bir şey çıkıyor. Buradan da daha koyu renk diyorsunuz ve oluyor. Ama arkadaşlar şu beyaz olan yerler de gidiyor. Onu siz kalem aracıyla kapatabilirsiniz. Veya kesip, bildirim geldi, özür dilerim. Bugünkü videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.